Beşiktaş derbide Galatasaray'a 2-1 yenildi ve Hasan Arat çıldırdı. Bütün takımı satıyor. Arkadaşlar hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün FC 25'te Beşiktaş satılık rebuild yapacağız. Konseptimiz şu şekilde: takımdaki bütün oyuncuları transfer listesine ekliyoruz. Ve gelen bütün teklifleri kabul etmek zorundayız. Yaz transfer döneminde oyuncuları satacağız. Kış transfer döneminde de sadece oyuncu alabileceğiz. Bu şekilde iki sezonumuz var ve bu iki sezonda Avrupa'dan bir kupa kazanmaya çalışacağız. Hangi kupa olduğu fark etmiyor. Herhangi bir kupa olur. Bu sezon Avrupa Ligi'ni kazanırsak direkt video biter. Şimdi bütün oyuncuları hemen ben şöyle ekleyeyim. Muçi'yi de ekleyeyim abi. Rashica'yı, Can Keleş'i, Semih'i de ekle, Yakup Arda'yı da ekle. Immobile'yi de ekliyoruz ve Mustafa Eren'i de ekledik. Takım tamamdır. Öncelikle şöyle bir bizim kaç milyon euro paramız varmış ona bir bakalım. 20 milyon bütçemiz varmış. Tamamdır abi. Şimdi biraz ilerleyeceğiz. Oyunculara teklif gelmesini bekleyeceğim diyecektim. Oo, ilk teklif Mustafa Erhan'a gelmiş. Semih'e de bir teklif gelmiş abi. Sevilla Semih'i aldı. Brentford'da Mustafa'yı aldı. Beşiktaş'ın iki genç yıldızı. Bakalım gidecekler mi? Devam ediyoruz simüle etmeye. Şurada bir durur muhtemelen. Oo, Onur Bulut'a da bir teklif gelmiş. Paulista'ya da gelmiş abi, yapma, 78 rating adam. Onur'u da kabul et. İlerleyelim abi biraz daha. Aha, giden oyuncular var. Semih Kılıçsoy. Görüşürüz hocam, kendine iyi bak. Aha, bir oyuncu daha gitti abi. Kim bu? Mustafa Erhan mı? Aynen, Mustafa da Brentford'a gidiyor abi. Almayın lan bizim gençlerimize. Yine bir giden oyuncu var. Onur Bulut mu? Paulista. Oo, Freiburg'a gitti. Onur Bulut da gitti abi. Kulüp Brugge'a. Peki. Sezon öncesi turnuvası varmış. Bunu da bir hemen şöyle seçelim. Transfer teklifleri geliyor. Necip Uysal ve Onana. Onana'yı çok iyi kabul ettik. Necip Baba'yı da kabul ediyoruz. Şöyle 60 reytinglik oyunculara teklif gelse çok iyi olur. Bak şu anda sıkıntı yok. Tayyip'e bir teklif var. Bunu da kabul ediyoruz. İki takımdan gelmiş. İlerliyoruz yine biraz daha. Aha, bir maç gelmiş abi, bunu geç. Takımda eksik yok şu anda. Simüle ettik. Ha, bir şey var. 3-1 yendik bu arada Ajax'ı. Sadece Paulista gitti. Onun haricinde sıkıntımız yok çok. İlk 11'den oyuncu kaybetmeyelim de şimdi Bahtiyar'a teklif var. Oo, Oxlade-Chamberlain, bunu kabul et. Jetson abi Galatasaray gelmiş. Kabul ettik maalesef. Zaynutdinov'u da kabul ettik. Jetson baba gitme be. Bak Necip Uysal gitmemiş. Adamsın lan. Jetson sen de gitme be abi. Şimdi hangi oyuncumuz gitti? Oo, kim bu adam? Tayyip Talha. Güzel, sen git abi. Jetson gitmesin de. Şimdi Salih Uçan'a da bir teklif var. Bunda abi bu arada kabul ediyoruz tamam da hiç takas teklifi gelmiyor ha. Devam abi, biraz daha ilerleyelim. Aha, bir oyuncu daha gitti. Jetson hayır. Hayır. Jetson yapma be.
Hocam 26,5 milyon geldi Galatasaray. Ne diyelim ki? Gedson'un gidişi çok kötü oldu. Bak bir de formayı giymiş. Adama bak ya. Transfer teklifleri var mı abi başka? Yok şu anda. Frankfurt maçı var bir de. Abi <laughs> Avrupa'da oynadığımız takımlarla burada kupa maçı yapıyoruz. Şunları bir simüle edelim. Bununla da 1-1 berabere kalmışız. Aha Chamberlain de gitti. Abi gerçek hayatta çok iyi olmasa da oyunda 78 ratingi vardı. Oo, Masuaku'ya bir teklif. Rashica'ya da bir teklif. Kabul. Takas yok mu abi? Kabul ya. Of. Chamberlain şimdi gitmiş abi. Biraz önce gittiğini göstermiş de. Bahtiyar da gitti Racing Kulübe. Giden bir oyuncu daha var. Kim abi bu? Salih Uçan. Görüşürüz hocam. Ya şöyle kötü oyuncular gitsin de bir 18 oyuncuya ulaşalım artık. Immobile falan gitmedi. Takımın çoğu duruyor. Aha Necip'e bir teklif var abi. Eyüp Spor'dan. Hocam bunu kabul ediyoruz. Gider misin bilmem abi artık. Marsilya. Fransız bir takımla oynayacağız. Hemen bunu da simüle edelim. Takımda eksik yok neredeyse, gayet iyiyiz. 1-1 berabere kaldık. Aha Ersin'e bir teklif gelmiş. Ersin'e teklif var abi, bir dakika. Bu böyle olmaz. Serbest kalma bedelini görüşeceğim. Serbest kalma bedelini reddediyorum. Kaldıracağız abi. Ersin'i alacaksanız direkt gelin kardeşim, teklif yapın. Ben satın alma bedelini vermem size. Rashica'ya bir teklif var abi. Aa teklif yok. Bir dakika dur. Salzburg reddetmiş bu arada Rashica. Rashica'yı kaybetmek istemiyorum. Ama bir dakika. Biz bu adamdan max 7.5 falan alabiliyoruz. 14 milyona gidiyormuş adam. Bu dursun abi. Bu bayağı iyi bir teklif. İki katı yani. Devre arasına kadar idare ederiz bence. Gitsin fark. Bu arada hayır abi, gidemiyorlarmış. 18 oyuncu kalmış. Artık takımdan oyuncu satamıyoruz. Şimdi Mert Günok şuraya gel abi. Burada Emirhan oynar. Hatta şöyle yapalım. Udokay'ın zayıf ayağı 5. Sağ kanat oynayacak Rashica var. Abi takım tamam. Takımda bir sıkıntı yok. Orta sahada tamam Onan oynasın şimdilik. Beyler kadro bu şekilde. Şöyle biraz taktiği mi ayarlasak ya? Öncelikle bir pres oynayalım. Tamam mı? Şuraya iç forvet. Buna da iç forvet diyelim. Rafa'ya gölge santrafor diyeceğim. Bu iki adam. Sen derin oyun kurucu olma, sen tutucu ol. Bunlara bek diyeceğim ikisine de. Stoper ikisine biri toplu oynayan, diğeri defans oyuncusu. Immobile gol makinesi değil de oyuncu forvet diyeceğiz. Bu şekilde beyler. Bunları ben birazdan bir de şunu da hatta şöyle 50'de alalım.
Bunu da kısa pas yapalım. Ben bir de bütün oyuncuların şeyini yapayım abi. Gelişim planını vereyim. Bir de antrenör tutacağım abi. Tamamdır. Şimdi bütün antrenörleri tuttuk. Oyunculara etkisi şu anda böyle. Çünkü hepsi acemi abi. Bu sezon 88 milyon euromuz var. Devre arasına kadar simüle edelim. Devre arasında birkaç transfer yaparız. Umarım o zamana kadar Avrupa Ligi'nde iyi bir skor elde etmiş oluruz. Şöyle bir Ocak 1'e gidelim. Şimdi Ocak 1'e geldik beyler. 88 milyon bütçemiz vardı. Şöyle bir lige bakalım. Ligde puan durumunda ikinciyiz. Türkiye Kupası'na bakmaya gerek yok. Avrupa Ligi'nde 10 puanla 13.'yüz. Fena değil. Yolumuzda playoff'tan devam edeceğiz. Ha, dur, daha iki maçımız var. İki maçta ilk 8'e rahat gireriz. İki maçı da alırsak 6 puan, 16 puanla. Lan birinci zaten 16 puan. İlk 8'e girebiliriz. Bence gireriz. Şimdi hangi mevkilere oyuncu alacağız? Bir kadromuza bakalım abi. Bir stoper gerekiyor. Burada Onana devre arasına kadar 74'e yükselmiş. Ama ben bir orta saha alacağım. Onun haricinde Svensson'dan gelişim var. Masuaku'dan gelişim yok. Bir stoper bir de orta saha gibi bence. Bir de kaleci alalım bak. Mert Günok bu sezon sonu bitiyor abi. Hatta almayalım ya, Ersin falan da oynar. Bir de sağ kanat alalım bence. Sağ kanat, orta saha, defansif orta saha daha doğrusu, bir de stoper. Bu arada oyuncularımıza gelen teklifler var. Devre arası oyuncu satmıyorduk. Bunları reddedeceğiz. Benfica sen var ya sen. Ersin de reddedi abi. Zaten takas teklifi gelmiş. Şimdi transfer listesini belirledim. Sağ kanata Asensio ve Chukwueze'yi ekledim. Defansif orta sahaya Bissouma, Denis Zakaria ve Zambo Anguissa'yı ekledim. Stopere de Skriniar ve Yere'yi ekledim. Bakalım bunların hangilerini alabileceğiz. Öncelikle Asensio'ya gitmek istiyorum. Asensio'yu gerçekte de alabilirsek zaten. Müthiş bir transfer olur abi. Şimdi 25'ten açacağım ben burada masayı. Bakalım ne diyeceksin? PSG haydi. Oo, direkt kabul etti Luis Enrique. Çok iyi lan. Şöyle de oyuncuyla da görüşelim abi. Çok önemli diyoruz Asensio'ya. 2 yıl istedin. Onu bir 3 yapalım da. Serbest kalma bedelini de kaldır abi. 65.000 maaş. Hocam şu golü kaldırsana sen. Maaşta yüksel 76.000 dedi. Kabul ettik abi. Hoş geldin. Asensio tesisten içeri giriyor abi. Kapıda karşılıyoruz Asensio'yu bak. Rafa Silva var yanımızda. Çok güzel bir transferle başladık. Hadi bakalım. Diğer iki oyuncuyu da alabilirsek. Chukwueze'yi çıkarttım. Bissouma, bırakmıyorlarmış. Peki çıkartalım abi. Zakaria'ya biraz fazla para istiyorlar. Stopere Skriniar'ı mı alsak?
Bir şey diyeceğim. Anguissa 29, Zakaria 28 yaşında abi. Bu adamın sezon sonu sözleşmesi de bitmiyor olarak gözüküyor yani. Bu adama 20'yi alabiliyoruz ama bu adamın bir rating var 30 milyon. Bu kadar fark, ben Zakaria'yı almam. Aradaki bir rating için ben 10 milyon vermem abi. 20'den açıyorum masayı. 21, ben bunu kabul edeceğim abi. Arkadaşlar bu arada satılık videolarına eklemek istediğiniz bir kural falan varsa yorumlara yazabilirsiniz. Onu da göz önünde bulundururum yani. Güzel bir kural söylersiniz tabi, yaparız. Şöyle 3 yıl diyelim abi bu adama. Serbest kalma bedeli istemiyormuş. Kabul ettik. Maaşına da şöyle 70 bin desem ne dersin hocam Anguissa? 550 bin de imza primi istiyorsun. Kabul ediyorum hocam. Sen de hoş geliyorsun takıma. Zambo Anguissa da tesislerden içeri girdi ama onu kapıda karşılamıyoruz. Oha, skandal. Stoper transferi için burada bekle, ben hemen transferi yapıp geleceğim diyor. Şimdi Anguissa'yı aldık Napoli'den. 30 milyonlarda bir paramız kaldı. Başka transfer yapmayacağız. Bir dakika lan, daha iyilerini bulabilir miyiz acaba? Şöyle 37 milyon euromuz kalmış bu transferlerden sonra. Ve ben bir stoper ekledim abi. O stoperde Niklas Süle 83 ratingi var. Ve o adamı da 25 alabiliyoruz. İlk önce bu adamı deneyeceğim. Olursa bu adam alacağım, olmaz Yera'yı falan alırız abi. 25'ten açıyorum. Ne diyorsun Nur hocam? Nur hocam kabul ediyor musun? Ediyor lan. Oha. Nur hocam bize biraz torpil kıyak geçti abi. Şimdi rolü kabul ettik. Çok önemli. 2 yıl. Onu bir 3 yapabilir miyiz? 3'e yuvarlayalım biz onu. Serbest kalma bedelini yok sayalım. 65 bin maaş oluyor musun? Sana 60 bin veririm, kabul edersin değil mi? Etmedi lan. Oha, istediği şeylere bak. Neyse biz kabul ediyoruz. Süle de takıma katılıyor abi. Çok güzel oldu. Süle'yi de 25 milyon aldık. Ben 25 milyona nasıl direkt kabul etti ona şaşırdım biraz. 10 milyon kaldı ha bu transferlerin üstüne. Ama daha transfer yapmayız sanki ya. Gerek yok. Onana'yı çıkar abi, Anguissa'yı koy. Emirhan sağ ol abi. Senin yerine Süle'yi koyalım. Şöyle yapalım. Süle çünkü sağ ayaklı. Rashica emeklerin için sağ ol. Oraya Asensio'ya gerçeği geldi abi. Asensio'yu da sağ orta saha yapalım da ünlem falan almıyor da kesemesinler. Şimdi yedeklere bir transfer gerekir mi? Bence gerekmez abi. Şöyle bakalım. Hiç gerek yok. Asensio'yu bir sağ orta saha yapalım. Sağ kanattan alalım abi o adamı. Şöyle 2 haftada sağ orta saha oluyormuş. Tamam. Bu arada bayağı bir oyuncunun rolü gelmiş. Ben bunları hemen halledeyim. Son olarak da Joao Mario'yu hallettik mi abi? İç forvet olarak tamamdır. Şimdi bir ay ilerleyelim abi. Şubat'a ilerleyelim. Hem şu son kalan iki maçımızı oynamış oluruz. Hem de Asensio sağ orta sahaya evrilir. Asensio sağ orta sahaya evrilir. Söyleyemedim ya. Şimdi Şubat ayındayız. Kendimizi burada görmüyoruz. Şubat ayında ligde ikinciyiz abi. Hala 4 puan fark var.
Avrupa Ligi'nde playoff'ta yokuz çünkü 8.yiz abi 14 puanla. Bak tam da demek istediğim buydu. O iki maçtan sanırım 4 puan, bir galibiyet bir beraberlik çıkarmışız. Neyse şimdi bir Asensio'nun mevkisini değiştirelim abi. Çok güzel. Şimdi şöyle de iç forvet diyelim. Bu adam bu şekilde gelişsin. Asensio'yu kesmediler değil mi? Kesmişler abi. Allah. Şimdi arkadaşlar ben bir ay ilerledim. Mart ayına geldik. Son 16 kuralları belli oldu. Avrupa Ligi'ndeki rakibimiz Anderlecht. Gayet iyi. Onlar da şu playoff'ta Rangers elemiş abi. Fenerbahçe Porto ile eşleşmiş. Karabağ da Lazio ile eşleşmiş. Karabağ Union Saint-Gilloise elemiş abi. Karabağ'ın işi zor biraz. Fener'in de zor. Bizim kolay bence. Bir Anderlecht'in kadrosuna bakalım mı abi? Şimdi buradan Dolberg var, Dreyer var. Yani Zanka var bir de eski Fenerli oyuncu. Baba bu adamları biz her türlü yenmemiz lazım. Havada karada yeneriz bak. Simüle ediyoruz abi. Ve 2-1 Rafa Silva Asensio gayet güzel. Fener 3-2 yenilmiş lan. Karabağ'da 0-0 abi. Şimdi ikinci maça geldik. İkinci maçı evimizde oynuyoruz. Çok rahatız abi ya. Bu maçı da kazanıp çeyrek finale gidiyor muyuz? Gidiyoruz abi. Rafa Silva yine gol atmış. Joao Mario da atmış. Asensio 45'te çıkmış lan. Sakatlandı mı acaba? Fenerbahçe elenmiş bu arada. İki maçta da 3-2 yenilmiş. 6-4 elenmiş. Karabağ toplam skorda yenilmiş lan. İkinci maç 3-1 yenilmiş ama helal lan sana Karabağ. Bu arada sezon sonu sözleşmesi biten oyunculara bakayım derken Svensson takımdan ayrılıyormuş abi. 3 ayı kalmış ve Ajax'a gidecek, şöyle görüyorsunuz. Mert Günok futbolu bırakıyor. Onun haricinde kiralık gidecek oyuncular var geriye. Necip Uysal hemen şöyle sözleşmesini uzatalım bir yıl daha. Şimdi çeyrek finaldeki rakibimize bakacağız abi. Kimle eşleşmişiz? Lyon baba, intikam alacağız. Abi takvimde simüle ederken gördüm, burada bir heyecanı kalmadı ya. Neyse geçelim maça. Bu arada Karabağ da Olympiakos'la eşleşmiş ha. Bence geçersiniz ha. Şöyle Lyon'un kadrosunu da görüyoruz abi. Fena bir kadroları var. Bunu zaten maçtayken görmüştük. Zaha falan da var abi yedekte. Bizim stoper listesine eklediğimiz Yeray da orada. Hocam şöyle bir simüle edelim. Ve 3-1 Rafa Silva, Zambo Anguissa. Anguissa 2 tane atmış lan. Helal olsun abi. Şimdi hocam ikinci maçı da hemen şöyle simüle edelim. İlk maç zaten 3-1 yendik mi abi biz bunları? İkinci maç kolay. Simüle et baba. İkinci maç 1-0 Rafa atmış. Oğlum Rafa hep atıyor lan. Rafa harbiden reytingi de bayağı iyi. Aa, Olympiakos Karabağ'ı yenmiş 2-0 ya. Elendiler adamlar. Bilbao geçmiş, Olympiakos geçmiş, Tottenham geçmiş. Abi Tottenham verme de kim veriyorsan ver, önemli değil. Olympiakos versen tadından yenmez. Finalde Bilbao ya da Tottenham'la oynamak güzel olur. Şöyle bir 5 gün falan atlıyorum abi. Yarı finaldeki rakibi görmeyelim.
Şimdi geri gelelim abi. Bir bakalım hemen kim gelmiş ya. Yarı finalde umarım istediğimiz takım gelmiştir. Ve Bilbao gelmiş abi. Ulan Tottenham bedavadan finale çıkacaksın ha. Bu arada Fenerbahçe ile Olympiakos'a elenmiştik finalde, onu da hatırlatayım. Şimdi maça geldik. Bilbao'nun kadrosuna hemen bir bakalım. Nico Williams var. Sağ kanat Inaki Williams var. Kadroları aynı abi. Bir sol bekte Adama diye bir eleman var. Kim bilmiyorum. Bütün maçlarını da kazanıyorlar bu arada. Hocam çok sıkıntı bir maç. Haydi simüle ettik. Ve 1-1. Deplasmanda 1-1 berabere kaldık. Evde hallediyoruz bunu. Golü de Immobile atmış. Abi bizim yedekler sıkıntı biraz ya. Bir yedeklere bir bakayım, ayarlayabileceğimiz bir şey varsa. Şöyle geldik abi yedeklere. Baba oyuncu kalmamış ki. Nasıl yapacağız? Mesela yedekten Can Keleş alıyor abi. Ben Rashica'yı almak istiyorum. Can Keleş ne ya? Rating'e göre alması gerekmiyor mu abi bu? Ulan hadi bu maçı kazanalım, finale çıkalım da ikinci sezonla uğraşmayalım be. İlk sezondan alsak çok iyi olur ya. Şimdi maça geldik abi. Rakibinin kadrosuna bir daha bakalım. Kadroda bir Aude var. Sol bek eleman değişmiş. Şaparenko var ha. Beşiktaş istiyordu bir ara bu adamı. Dinamo Kiev'le geçen sene oynadığı maçtan sonra neyse şimdi. Hocam simüle ettik ve penaltılarda Beşiktaş geçmiş. İşte bu finaldeyiz be. Rafa kaçırmış abi. Zambo Anguissa atmış en sonda. Onlardan Nico Williams kaçırmış. Herrera kaçırmış. Sunset kaçırmış. Vallahi iyi kazanmışız ha. Finaldeyiz. Tottenham'la oynayacağız sanki. Aynen öyle abi. Final 21 Mayıs'ta Tottenham'a karşı. Tottenham'la Olympiakos'u 2-0 yenmiş abi. Gel bakalım Tottenham, senden alınacak bir intikam vardı. Benim zaten her takımdan <laughs> alınacak intikamım var abi. Sıkıntı yok. Yavaş yavaş bütün intikamları alacağız abi. Neyse şimdi 21 Mayıs'a doğru ilerleyelim. Aman maçı geçmeyelim yanlışlıkla. Şimdi maça geldik ama şöyle bir şey var. Maçtan sonra yine lig maçı var. Lig bitmedi. Ama ben size şöyle kabasını göstereceğim abi. Şu ana kadar ne olmuş ne bitmiş onu göstereyim. Süper Lig'de 3.'yüz abi. Bu maçı kazansak en fazla 2. oluruz. Türkiye Kupası Galatasaray Trabzonspor arasında bir final oynanacak. Biz nerede elendik? Biz oha. Son 16'da Bodrum'a elenmişiz. Tamam. Şampiyonlar Ligi finali Inter Real Madrid arasında. Konferans Ligi ise Heart Betis arasında. Tamam. Oyuncuların istatistiklerine de bakalım hemen. Şöyle kim en çok gol atan oyuncu? Rafa Silva 27 gol 13 asist. Baba 84'e de yükselmiş. Immobile var 25 gol atmış. Joao Mario 14 gol atıp 11 asist yapmış. Asensio'yu sağ orta saha yapınca oynamaya başlamış abi 11'e 5. Diğer oyunculardan da güzel verim almışız yani. Şöyle bir de gol krallıklarına bakalım. Oo, Avrupa Ligi'nde gol kralı Guruzeta 11 gol atmış. Rafa 9 gol atmış abi. Rafa finalde 2 gol daha atarsa gol kralı olacak. Son da 9 atmış. Asist kralı Pepe varmış. Bizden kimse. Joao Mario var 3 asist. Gol yenmeyen maçta bizden kimse yoktur abi. Mert varmış lan 3 tane. Mert biraz kötü bir dönem geçirmiş.
Süper Lig'de gol kralı Victor Osimhen, Yunus da 23 gol atmış. Oha, Yunus'u ilk defa buralarda görüyorum. İlk sezonda Immobile 5. 19 gol, Rafa 18 gol 6. Asist kralı Osimhen, Rafa 2. 11 asist. Gol yenmeyen maçta Giannotis 1. Kasımpaşa'dan <laughs> bizden kimse yok abi. Genel olarak bakarsak abi şöyle, Mert Günok kötü bir kalecilik geçirmiş. Neyse şimdi Tottenham'ın kadrosu güzel bir kadro var karşımızda. Kadroları aynı gerçi ya. Son maçlarında yenilmişler bu arada. Bir maçta bizden yenileceğiniz baba. Gel buraya. Kadromuz bu şekilde. Udoka'yı da 78 reytinge yükselmiş ha. Formalar falan tamam abi, bu şekilde gayet iyi. Ve sonun vuruşuyla maç başlayacak abi. Başarılar Beşiktaş. Bu maçı kazanmak istiyoruz. Ya bak son. Abi bu son 99 rating mi ya? Adamın hareketlere bak. Allah'tan aldık. Udoka'yı güzel girin araya. Kulusevski ya Masoka haydi. Offside. Oha. Oo Mert. Hiç ümidim yoktu lan. Çok iyi kurtardı. Ulan topu geri verdik ya. Hayır kapat kapat. Werner. Offside falan yok mu abi orada? Adama bak ya. Nasıl bir adamsın oğlum sen? Abi böyle hayvan gibi oynayanlara çok sinir oluyorum ya. Kafaya bak. Sen nerede kafa vuruyorsun o topa ya? Yeme. Çok iyi. Aha çok iyi çıktık lan. Çok iyi. Haydi Rafa. Pasını verdin. Şöyle bir pas daha. Ulan kafaya gitti. Yapacak bir şey yok abi. Kafa vuramasak topa vuramayacağız. En azından şut çektik. Son gol atmazsın değil mi lan oradan? Oğlum hayvan gibi geliyor. Oha! Vur lan vur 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 ulan. Ya müdahale yapıyorsun, geri onlarda kalıyor. Böyle bir şey yok ya. Al oradan. Oha artık son. Sende bir yeter lan, o ne oğlum? Rafa. Kaçtın işte, çok iyi ulan. Rafa. Rafa Silva. Rafa Silva girdin. Rafa Silva direkt. Oha artık. Değişiklik yapacağım abi ya. Nerede Joao Mario? Çık abi. Rashica geldi. Rashica kaç koşuyor? 81 iyi. Joao Mario 68 koşuyor abi. Immobile kaç abi oradan. Immobile çok iyi pas. Vuramadık. Bunları denemek lazım arada. Immobile hızlı oyuncu. Oyun yine momentumu aldı eline. Oyun yine momentumu aldı eline. Tamam korner. Süle'ye bak oğlum yerde bile. Maddison orta geldi. Aman Immobile. Lan. Oh. Ne? Ne oldu? Ha tamam, ilk defa bizim lehimize bir karar. Lan hayır. Kötü pas. Kötü pas. Kötü oğlum, oha artık ya. Bu nedir lan? Werner. Abi ıska geçtik orada. Udoka'yı. Lan. Lan yapma Mert, helal be. Abi bir takım daha kötü oynarken nasıl bu kadar etkili olabiliyor ya? İşte bak hücum oyuncularının, daha doğrusu bütün oyuncuların kalitesi derken dönen top lan. Ne var abi, penaltılık ne var? Ben anlamadım abi, ne alaka orada penaltı verdin? Kurtardım be. Ulan bu maç benim hakkım lan. Bu maç benim hakkım be.
Al abi şöyle Rafa Silva topu. O Immobile kaç abi. Çok iyi pas. Immobile. Immobile git. Immobile. Çek topu. Ver. Vur. Ya bu kadar da yemezsin atağı ya. Böyle de atak yenilmez lan. Musrati abi boşluk bulamıyoruz derken boşluğu bulduk. Oha çok kötü pas attık. Pedro Porro. Vur ona kafayı. Çok iyi. Bir atak, son bir atak olacak. Immobile. Immobile git. Immobile. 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 Ben Immobile. Beşiktaş geliyor Immobile. İşte bu. Oh be abi sonunda lan, sonunda ya. Ya bak bu kadar iyi oynayıp da şu maç 1-1 zar zor beraberlik götürüp uzatmalara gidiyorsun ya. Bu çok saçma geldi ya. Ulan Tottenham seni yeneceğim lan. Hocam bitir maçı. Güzel. Yedekten alabileceğimiz bir oyuncu var mı ya? 4 şutumuz varmış, onların 11 şutu var. Nasıl lan? O kadar şut çektiler mi abi? 7 isabetli şut varmış. Bu kadroyla devam abi. Takım presini açacağım. Offside tuzağını açacağım. Savunma hattı biraz daha ileriye çıksın. Penaltılara kalmayacağız abi. Bir gol daha atacağım ben. Son bırak abi topu. Sona baksana abi. Sona baksana abi. Aman hayır. Hayır. Oha oğlum hayvan herif ya. Bu ne oğlum ya? Haydi kaç abi, aradan kaç. Aradan kaç. Çok iyi. Çok iyi. Çek abi topu. Oyna. Immobile. Immobile. Ah be. İkinci de halledeceğiz abi. İkinci devre halledeceğiz. Çok iyi lan Svensson. At şöyle. Tamam. Rafa Silva. Götürdün. Lan geç artık onu. Geç. Dön. Tamam. Oyna. Şöyle oyna. Abi batıracağız. Oyna o Immobile'ye. Immobile vur. Immobile. Ohoho. Çok iyi işte bu. İşte bu lan. Abi manyak herif. Vuruşa şuta gel. Abi çok iyi lan. Baba. Uzaktan bir şut. Immobile kaleci ne yapacak o topa? Direğin yanından girmiş zaten. Beyler bir takım presiyle bir gol daha atar mıyız be? Alır mıyız? Faul yap. Faul yap. Tamam sıkıntı yok en azından. Tamam buradan atamazsın herhalde be son. Onu da atamazsın değil mi? Onu da atamazsın oh be. Beyler gidiyoruz penaltılara. Yapacak bir şey yok abi. Döndürdük ya, zor döndü. Penaltıcılarımız tamamdır. Haydi bakalım. Mert. Sendeyiz hocam. Aa ya Panenka attı ya. Richarlison şerefsizi.
Immobile haydi baba. Immobile. Ne? Lan tam hedeflemiştim. Tam hedeflemiştim abi. Rashica haydi baba. Yaz bunu işte bu. Bunu kurtaralım lan Mert hadi. Mert. Mert abi sağ üstü biliyorum ya. Lan köşeyi biliyorum, ona rağmen kurtaramıyorum ha. Güzel. Ya. Abi penaltılar çok sıkıntı ya. Haydi Zambo. Haydi Zambo. Abi Mert bunu kurtar. Mert bunu kurtar. Mert. Ya abi üst üste 3 tane aynı köşeye vurmazsın ya. Yok böyle bir şey ya. Abi üst üste 3 tanesini de sol alta vurmazsın ya. Kalecinin sol altı yani. Çok çok değişik bir maçtı. Gerçekten çok iyi oynadık. Olmadı abi. Son şu hayvan herif. Şu hayvan herif yani momentum mu dersiniz artık ne dersiniz bilmiyorum da. Tek başına saçma sapan yaptı bir şeyler, gol attı 2 tane ya. Neyse beyler. Bu videodan bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada video başında söylemeyi unuttum. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.